Arkadaşlar hepinize merhaba. Merhaba. Ay söylemedim. Elim ayağım titriyor şu anda. Arkadaşlar beklenen Temu kargo sonunda geldi. Bugün onu açacağız beraber. Şimdi kesmekle başlayalım bakalım. Ben açmak istiyorum şöyle. Burayı karaladım çünkü adres gözüküyordu. Şöyle hemen. Karayoluyla geldi. Kaç gün bekledim bunu için. Git. Heh. Oh. Arkadaşlar açıyorum. Oha. Şuna bakın. Bakın altında tekerlek şeyleri var. Buraya tekerlekleri sokacağız. Tekerlekleri gelmiş. Tekerlekler. Tekerlekler. Dur size hemen göstereceğim. Aha şarj aleti de gelmiş. Çok iyi bu benim için. Evet bunları bir atalım aşağıya. Şöyle. Arkadaşlar bunları şarj edeceğiz. Yoksa bunların böyle ışıkları yanıyor galiba. Öyle görmüştüm resimde. Burada kullanma kılavuzu var. Ay, bunlar ne burada ya? Arkadaşlar şimdi tekerleklerini açayım. Bakalım. Size bir gidelim. Ayakkabılar. Burada tekerlekler de çünkü. Bilmiyorum, tekerlekleri iyi kayıyor. Yani bir deneyeceğim bakalım takalım. Ama bunları çıkarması zor mu onu bilmiyorum. Takamadım. Ben bunu takıp sizlerle beraber olacağım. Arkadaşlar ben şimdi deneyecektim. Sonra denerim dedim. Arkadaşlar biz şunu fark ettik. Bakın şurada bir düğme gibi bir şey var. Görebiliyor musunuz siz bakın. Şöyle bir yaklaştırayım. Ona basınca böyle oluyor. Bakın bu var. Bu var. Bu güzelmiş. Bu da bu düz renklere geçti şimdi. Böyle var. Bu da güzel. Bak bu en güzeli. Neden böyle? Çünkü sanki şeyler hareket ediyormuş gibi. Bu da öbür rengi. Bu da öbür rengi. Bu da öbür rengi. Ve bu kadar. Bence güzel. Biz tekerleklerini taktık. Şöyle kayıyor bakın.
Yani almak isteyen varsa biz Temu'dan aldık. Çok güzeldi. Sponsorlu değil ama. Temu'dan aldık. Bayağı güzel. Yalnız bu arkasında böyle düğme basma yeri gibi bir yer yok. Onu zaten orada yazıyordu, öyle görsellerine vardı. Bu şeyi, bağcığı. Şöyle dur. Nasıl açılıyor bu? Açılmıyor mu? Ne oluyor? Anlamadım. İşte böyle. Şimdi ben deneyeceğim. Denedikten sonra sizlerleyim. Arkadaşlar ben denedim. Bayağı iyi kayıyor. Böyle işte almak isteyen varsa mük yani. Kaliteli de geldi. Tam şeyinde. İşte ne? Yaşı kaç ki bunun? 35 galiba. Tam da yaşında geldi. Çok iyi bence. Almalısınız. İki ışık yandığında nasıl görünüyor diyorsunuz. Böyle. Yani aynı şeye getirmek böyle. Düz renklerde tabii ki de daha iyi. Ama bu en güzel düz rengi. Bakın tam da uyumlu duruyor zaten. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, şunu söylemedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.